Tepedeyim diyor.
Neredesin oğlum?
Tepedeyim.
Tepede.
Tepedeymiş.
<laughs> Tepede.
Tamam.
O dilini yiyeyim senin ya, ne güzel diyor.
Tepedeyim.
Neredesin Efe?
Nerede? Bak dede bir şey söylüyor.
Neredesin sen? Nereye çıktın? Tepede.
Ağustos böcekleri nasıl ötüyor oğlum? Bak nasıl ötüyormuş? Nasıl ötüyor Ağustos böcekleri? He? Nasıl ötüyor? Nasıl ötüyor Ağustos böcekleri babaya yap.
Vay vay.
Ta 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 ta. Dur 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 dur. Hı. Burada duralım.
Aman fazla ileriye gitme.
Yok yok. Deniz, kocaman deniz, Karadeniz. Neymiş Karadeniz? Karadeniz.
Sana de.
Karadeniz değil mi? He? Gemi var, motorlar var. Çay kurumuş nasıl? Eskiden ne kadar çok balıklar çaylar. Aa, oraya inilmez.
Şu denize bak ya, ucu bucağı gözükmüyor ya.
Orası çok tehlikeli.